Merhaba arkadaşlar. İlk sorumuz bir matematik sorusu. Dedik ki Mustafa amca yüz kırk dört litre sıvı sabun, sıvı sabunu sekiz litrelik şişelere dolduruluyor. Mustafa amca şişelerin her birini on iki T L'ye satınca kaç lira kazanır? Arkadaşlar bir gözünüzde canlandırın. Bir Mustafa amca var. yüz kırk dört litre sıvı sabunu var. Bunu sekiz litrelik şişelere dolduracak. Şişelere doldurması demek yüz kırk dört litreyi sekize bölmesi demek. sekiz litrelere bölecek. Acaba kaç tane şişe olacak? Önce bir bunu düşünmemiz lazım. on dördün içinde sekiz bir kere, bir kere sekiz sekiz, altı, altmış dördün içinde sekiz de sekiz kere. Şimdi yüz kırk dördü sekize bölerek kaç tane şişe olacak onu bulmuş olduk. on sekiz şişe olur. Şimdi Mustafa amca şişelerin her birini on iki T L'ye satınca diyor. Her biri on iki T L'ye satılıyorsa ve bizim on sekiz şişemiz varsa toplam kaç lira kazanır? Bunu bulmak için on sekiz ile on ikiyi çarpmamız yeterli olacaktır. iki kere sekiz on altı, iki kere bir iki bir elde üç, bir kere sekiz sekiz, bir kere bir bir. Toplarsam altı, bir ve iki. iki yüz on altı lira kazanır. Siz de böyle yanındaki bilgileri yazarsanız probleminizi e, sonrasında da çok rahat çözersiniz. İkinci sorumuz bir fen sorusu. Şöyle diyor. Umarım resmi görüyorsunuzdur. Burada bir dereceli kap ya da dereceli silindir var. Dereceli silindirin içerisinde bir miktar su var ve bu suyun ölçüsü yüz mililitreymiş. Bu dereceli kabın içerisine şurada duran taş parçası atılıyor. Taş gördüğünüz gibi ikinci şekilde suyun içinde ve suyun seviyesi iki yüz elli mililitreye çıkmış. yüz mililitreden iki yüz elli mililitreye çıkmış. Bize de şunu soruyor. Yukarıdaki işlem aşağıdaki sonuçlardan hangisini elde etmek için yapılmıştır? Biz bu işlemi ne için yapıyoruz? Taşın kütlesini bulmak için mi? Hayır. Kütle için zaten eşit kollu terazi kullanmamız gerekir. Taşın hacmini bulmak. Aradığımız cevap bu. Tabii ki de bu bir hacimle ilgili soru. Suyun kütlesini bulmak değil. Kütleyle ilgisi yok. Suyun hacmini bulmak bu da değil. Zaten suyun hacmi burada yüz mililitre. Bizim belirtilmiş aradığımız cevap B şıkkı. Yeni sorumuz bir e, sosyal bilgiler sorusu. Yaşadığı mahallenin krokisini çizmek isteyen Burçak, Burçak'ın aşağıdakilerden hangisine sahip olması işini kolaylaştırır? Eğer kroki çiziyorsak neyi bilmemiz lazım? Yaşadığı mahallenin yerden çekilmiş fotoğrafına. Yerden çekilmiş fotoğraf bizim işimize yaramaz. Kroki demek kuş bakışı görünüş demekti. Biz o cevabı bulmalıyız. Yaşadığı ülkenin haritasına, harita da bizim işimize yaramaz. Çünkü kroki çiziyoruz. Yaşadığı evin tapusuna, tapuyla da bizim hiçbir işimiz yok. Yaşadığı mahallenin kuş bakışı çekilmiş fotoğrafına, işte aradığımız cevap budur. Kuş bakışı bizim ihtiyacımız olan şey.
Sırada bir Türkçe sorusu var. Aşağıdakilerden hangisi bir metnin ana fikrini ifade eden cümle olabilir? Ana fikirle ilgili. Ana fikirle ilgili şunu belirteyim. Ee, bir ders çıkarma, bir sonuç cümlesi. Ana fikir aslında bununla ilgilidir. Kazanmak için ellerinden geleni yaptılar. Bu bir ana fikir olamaz. Kaybeden takım kazanan takımı tebrik etti. Bu da bir e, ana fikir cümlesi olamak. Kaybetmek de kazanmak gibi bir doğal bir durumdur. Aradığım cevap sanki bu. Bu maçı kazanmaktan başka yolumuz yok. Bu da değil. Burada bize ders veren e, bir e, anlam, bir fikir çıkarmamızı isteyen cümle C. Onun için bizim aradığımız cevap da budur. Gelelim yeni sorularımıza. Sırada bir İngilizce sorumuz var. Where are you from sorusunun cevabı hangisi olamaz? Where are you from ne demekti? Nerelisin, nerede yaşıyorsun gibi bir cevaptı. Buna vereceğimiz cevap I am from nokta nokta nokta. I am from Fransa demiş. Bu kesinlikle bizim verebileceğimiz cevap. I am from Germany demiş. Almanya yani. Bu da bizim verebileceğimiz bir cevap. I am from England. İngiltere. Bu da bizim verebileceğimiz bir cevap. Ama burada I am from American diyor. Yani Amerikalıyım diyor. E, bu bizim aradığımız cevap değil. I am from U S A deseydi aradığımız cevap olurdu ama bu haliyle bizim aradığımız cevap değil, olamaz. Bugün ilk genel kültürümüz sorumuz Atatürk'ün çok sevdiği köpeğinin adı nedir? Bu sorunun cevabını bulmanızı istiyorum. Bu dört tane soru var aslında. Bölüm kaç basamaklıdır diye sormuşuz. Şimdi bunu hatırlayalım bilgimizi. üç bin yirmi dört sayısını yediye bölmüşüz. Burada biz işlemi uzun uzun yapmadan bölümün kaç basamaklı olduğunu bulabiliyorduk. Bunu bulmak için şöyle bir yolumuz vardı. En baştakine bakıyorduk. üç eğer e, bölenden büyükse veya bölene eşitse neydi? E, aradığımız sayının içinde yedi vardı. Yani burası üç bin yirmi dört değil de mesela yedi bin yirmi dört olsaydı yedinin içinde yedi var diyecektik. Bir kere diyecektik. İşlemimize devam edecektik. Ama burada üçün içinde olmadığı için otuzun içinde arıyorum ve şuradan bölüme bir basamak geliyor. Şuradan bölüme bir basamak ve bir tane de buradan geliyor. Toplam üç basamaklı oluyor. Umarım anlatabildim. Şimdi buraya bakıyorum. Burada da dört bin iki yüz kırk altıyı elliye bölmüşüz. Hemen dördün içinde elli yok. kırk ikinin içinde peki elli var mı? Orada da yok. dört yüz yirmi dördün içinde elli var. Yani şu üçünden toplam bir basamak gelecek. Bir basamak da buraya kalandan gelecek. Buradan. O zaman ne olacak? Bir, bir daha iki basamaklı olacak. Bu bilgileri hatırlayalım, unutmayalım.
Gelelim bu soruya. E, dört yüz on yediyi sekize bölüyoruz. dördün içinde sekiz yok. Yani buradan alamıyoruz. kırk birin içinde sekizi arayacağız. Yani şuradan toplam bir basamak gelecek. Geriye bir basamak daha var. Buradan da bir tane gelecek. Toplam iki basamaklı olacak. Buna bakalım. bin sekiz yüz yirmiyi üçe bölmüşüz. birin içinde üç yok. on sekizin içinde üç arayacağız. Şuradan bir basamak gelecek. Sonra şundan bir basamak, şundan bir basamak. Ne oldu? üç basamak oldu. Demek ki bölüm üç basamaklı olacak. Bir tane daha soruyorum. beş yüz otuz üç diyelim. Bunu e, diyelim ki dörde böleceğiz. Şimdi burada daha farklı bunlardan. beşin içinde dört var diyeceğiz. O zaman ne olacak? Şuradan bir basamak, şu onlar basamağından bir basamak, birler basamağından da bir basamak olacak. Ve eğer uzun uzun bölerseniz toplam üç basamaklı olduğunu göreceksiniz. Devam ediyoruz. Yeni sorumuz bir fen sorusu. Aşağıdakilerden hangisi mıknatısın kullanım alanlarından değildir? Mıknatısın kullanım alanlarını hatırlayalım. Buzdolabı kapağında mıknatıs var mıdır? Vardır. Çanta kapağında var mıdır? E, hepsinde yoktur ama e, bazı çantaların kapağı böyle hani böyle tık der kapanır. Onlar mıknatıslı çantalardır. Onda da var. Peki pusulada mıknatıs var mıdır? Kesinlikle vardır. Şişe kapağında mıknatıs var mıdır? Şişe kapağında mıknatıs yoktur. Aradığımız cevap bu. Gelelim sosyal bilgiler sorumuza. Milli mücadele dönemiyle ilgili bir soru. Hatırlayalım bilgilerimizi. Yukarıda verilen milli mücadele sırasında gerçekleşen olayların kronolojik sıralaması hangisidir? Bir kronolojik sıralama sorusu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması var, Amasya Genelgesi var, Atatürk'ün Samsun'a çıkması var, Sivas Kongresi ve Erzurum Kongresi var. Bunların içerisinde milli mücadelenin de başlangıcı olan olay Atatürk'ün Samsun'a çıkması. Yani şurası bir numara. Samsun'a çıktıktan sonra ne yapıyordu? Burada görüşmeler yapıyordu. Sonra arkasından e, Amasya Genelgesi'ni yayınlamıştı. Bu iki numara oluyor. Amasya'dan sonra nereye geçmişti? Erzurum'a geçmişti. Erzurum Kongresi. Sonra nereye geçmişti? Sivas'a geçmişti. Bu dört numara. E, ve en sonda e, Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması vardı. Bu da beş numara. Yani iki, üç, beş, dört, bir. Aradığım cevap C şıkkı. Sıradaki sorum bir Türkçe sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüklerin yerine dört gözle beklemek deyimi kullanabilir? Dört gözle beklemek nedir? Böyle heyecan içerisinde beklemek demektir.
Ne olursa olsun kardeşimi affetmeyeceğim. Buradaki altı çizili kelime olursa olsun, bu aradığım cevap değil. Babamın işten gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Burada sabırsızlıkla bekliyorum kelimesi var. Bununla sanki bu uyuyor gibi ama diğerlerine de bakalım. Onu duymamak için sınıftan çıktım. Hiç alakası olmayan bir bölüm. Erdal en sonunda olayı anlattı. En sonunda derken burada dört gözle beklemek anlamı yok. Aradığım cevap B şıkkında var. Gayet kolay anlaşılır bir soru. Gelelim yeni sorularımıza. Bu sefer bir İngilizce sorumuz var yine. İngilizce okunuşlarını altlarına yazın diyor. Arkadaşlar burada ben uzun uzun yazmayacağım. Eğer bunların nasıl yazıldığını bilmiyorsanız defterinizi açıp bakabilirsiniz. İnternetten faydalanabilirsiniz. Çünkü zaten burada bizim amacımız size e, hatırlayamadıklarınızı tekrar hatırlatmak, unutmuş olduğunuz bilgiler varsa bunları aa bak ben bunu unutmuşum deyip e, sizin bu alanda bir çalışma yapmanızı sağlamak. Burada ben sayıları yazdım. Bunu isterseniz bir kağıda yazabilirsiniz. İsterseniz e, bunun dışındaki sayıları da bulup cevaplarını yazabilirsiniz. Amacımız burada bu sayıların e, hatırlanmasıydı. Atatürk'ün köpeğinin adı Fox idi arkadaşlar. E, bu Atatürk'ü anlatan Dersimiz Atatürk filminde de bundan bahsediyor. Eğer izlemediyseniz Dersimiz Atatürk filmini izlemenizi de kesinlikle tavsiye ederim. Türkiye'nin kaç ili vardır? Şimdi hepiniz yaşadığınız şehri biliyorsunuz. İşte İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Bursa, Manisa, Aydın, Adana, Mersin, Erzurum, Ağrı, Kars, Eskişehir gibi bunlar hepsi Türkiye'nin birer ili. Bunun gibi kaç tane il vardır? Sorumuz bu. Bu sorunun cevabını da bir sonraki videomuzda göreceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.